İngiltere'de strep A bakterileri diye çocukların ve insanların da hayatına sebep olan yeni bir hastalık türedi. Peki bu hastalığın Türkiye'de, Ordu'da görülme riski var mı?
İngiltere'de strep A bakterilerinin neden olduğu ölümcül hastalık vakaları önceki yıllara göre yaklaşık beş kat arttı. Ülkede strep A'nın neden olduğu hastalıklar nedeniyle bu kış hayatını kaybeden çocukların sayısı dokuza yükselirken Fransa'da aynı hastalık nedeniyle ikisi çocuk, üç kişi daha yaşamını yitirdi. Uzmanlar hastalığın küresel olarak yayılmasından endişeleniyor. Peki bu hastalık salgın haline gelir mi? Ordu Tabip Odası Başkanı uzman Doktor Ali Coşkun açıkladı.
İngiltere'de başlayan beta hemolitik streptokok, A grubu beta hemolitik streptokok paniği aslında bizim her yıl gördüğümüz boğazda bademcik iltihabı yapan, farenjit yapan ve streptokokların beta hemolitik grubuna bağlı A grubu e, enfeksiyon amilleridir. Gerçekten tehlikelidir. Bir hafta civarında tedavi verilirse iyileşir. Fakat burada birkaç ölümün görülmesi tabii ki İngiltere'de panik yapmıştır ama bu asla bir salgın haline gelmez. Bu konuda vatandaşlarımız rahat olsunlar. Beta hemolitik streptokok A grubu çünkü her sene kış aylarında çok özellikle görülür. Ama burada önemli olan işte burada kültür vasatında da üremeleri görüldüğü gibi siz boğazınızda ağrı, öksürük, nefes darlığı ve bir takım ateş gibi semptomlarınız olduğu zaman hiç zaman kaybetmeden bunu hemen en yakın hekime giderek teşhis ettirmelisiniz ve tedavinizi almalısınız. Çünkü bu viral bir enfeksiyon mu yoksa bakteriyel, yani burada görüldüğü gibi streptokokların, beta hemolitik streptokokların yaptığı, A grubu streptokokların yaptığı bir enfeksiyon mu? O anlaşılabilir. Bunlar testlerle anlaşılabilir.
Coşkun teşhisin ancak testlerle olabileceğine vurgu yaptı.
Gerek kültür testleri, gerekse antijen testleriyle anlaşılabilir. Eğer bunları yaparsanız çok kısa bir sürede teşhis edilir ve ona göre tedavi alırsınız. Biliyorsunuz antibiyotik tedavisi sadece bu tip bakteriyel enfeksiyonlarda geçerli, viral enfeksiyonlarda geçerli değil. Burada önereceğim tek şey bir an önce böyle bir durum ortaya çıktığında hemen hekime müracaat etmeniz.